Cezaevlerinde erken tahliyenin yolunu açacak infaz indirimi paketi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Teklifin ayrıntılarını teklifi hazırlayan isimlerden biri olan Adalet Komisyonu Başkan Vekili Bartın Milletvekili Yılmaz Tunç'la konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teklif verildi. Yaklaşık 90 bin mahkumun tahliyesi bekleniyor ama öncelikle bu teklifle neyi amaçladınız? Kaç kişiye yararlanacak? Neler söyleyeceksiniz?
Evet, bu teklif 70 maddeden oluşan Ceza Güvenlik Tedbirleri Kanunu'nda, Ceza Kanunu'nda ve Ceza Usul Kanunu'nda önemli değişiklikler ihtiva eden bir kanun teklifi. Bu bir af teklifi değil, bir ceza indirimi de değil. İnfazda önemli düzenlemeler var. Özellikle koşullu salıverme süreleri ve iyi halle ilgili, bir de denetimli serbestlik süreleri, bir de Covid salgını nedeniyle geçici madde düzenlemeleri var. Tabii buradaki amacımız öncelikle ceza adaletini sağlayan, suçlunun ıslahını amaçlayan, suçların önlenmesini amaçlayan ve toplumdaki cezasızlık algısını da ortadan kaldıracak bir düzenleme asıl hedefimiz ve maddelere de geçtiğimiz zaman bunu görüyoruz. Burada tekliften yasalaştığında kaç mahkumun yararlanacağı noktasında bir rakam vermek doğru değil. Biz teklif hazırlarken bunu düşünerek vermiyoruz. Ceza adaletine uygun yeni bir infaz sistemini hayata geçirmek istiyoruz.
Yeni sistem ne getiriyor?
Tabii yeni sistem öncelikle iyi halli hükümlülerin koşullu salıverme süreleriyle alakalı bir değişiklik yapıyor. İyi hal düzenlemesi şu anda mevcut düzenlememizde sadece cezaevindeki İdari Gözlem Kurulu'nun son bir aylık değerlendirmesiyle mahkum iyi hal gösterip koşullu salıverilmeden yararlanıyordu. Ama bu şimdi yeni sistemde, yeni getireceğimiz teklifle iyi halde artık daha ağırlaştırıcı bir düzenleme söz konusu. İyi halli değerlendirmesi 6 ayda bir raporlarla yapılacak. Burada Cumhuriyet Başsavcısı ya da görevlendireceği Cumhuriyet Savcısının başkanlığında İdari Gözlem Kurulu üyeleri ve Sağlık Bakanlığı'ndan, Aile Bakanlığı'ndan uzmanların, psikologların o hükümlünün iyi hal gösterip göstermediği yönünde bir karar verecek ve o karar neticesinde koşullu salıvermeden yararlanacak. Koşullu salıverme süreleriyle ilgili değişiklik neydi? Şu anda 2005 yılından önce 1/2 olan suçlar, koşullu salıverme süresi 2005 sonrası 2/3'e çıkmıştı.
Bir örnekleyelim. Şimdi rakamlar olunca kapatırız.
Şimdi şöyle, tabii bu 2/3 genel suçlar bakımından istisnaları hariç tuttuğumuzda bu 2/3 süre 1/2'ye iniyor.
Ama bunda terör suçları hariç, cinsel suçlar hariç, uyuşturucu ticareti hariç ve bu suçlar 4'te 3 olarak uygulanmaya devam edecek. Ağırlaştırılmış müebbet ve müebbet cezalarda, yani adam öldürme, darbe suçları vesaire, bunlarda bir değişiklik yok. Bunlar zaten koşullu salıvermesini kanun süre olarak belirlemiş. 30 yıl, 24 yıl diye. Oralarda bir değişiklik yok. Koşullu salıverme süresi terör, cinsel suçlar, uyuşturucu ticareti dışındaki suçlarda 1/2 olarak uygulanacak. Ancak 2/3 olarak uygulanacak suçlar da var. Kasten adam öldürmenin süreli hale gelmesi, haksız tahrikle işlenmişse ve çocuklar bakımından işte terör suçları, uyuşturucu ticareti, cinsel suçlar çocuklar bakımından da 2/3 olarak uygulanacak.
Oldukça teknik.
Yine kadına şiddet, yine kasten yaralamanın ağırlaştırılmış hali, yani orada eziyet vererek ya da
İşkence yaparak anladığım kadarıyla.
şu bir örnek vardı, kezzap atarak, onlar da 2/3 olarak kalıyor.
Acı çekecek.
Yani 2/3 olarak onlar 1/2'den yararlanamayacak. Şimdi burada tabii denetimli serbestlik süreleriyle ilgili de bir yıllık denetimli serbestlik süresi yerine artık oran uygulanacak. O oranda 5'te 4 olacak. Yani kişi koşullu salıverme süresine 5'te 1 kala denetimli serbestlikle tahliye olacak. Burada tabii küçük suçlar bakımından mesela 18 ay ceza alan birisi hiç cezaevinde kalmıyordu. Bu yeni düzenlemeyle bu cezasızlık algısının da önüne geçilmiş olacak. Yani bir ay ceza alan bile artık 12 gün cezaevinde cezasını çekmiş olacak. Yani burada üst sınır var, 3 yılı geçemez. Yani bu oran hesaplandıktan sonra süre eğer 3 yılı geçiyorsa en fazla 3 yıl uygulanabilecek.
En altta 12 günü geçmeyecek o zaman.
Yani en altta dediğimiz şu, oran artık uygulanacak. Burada suçun miktarına bakmadan her suç için 5'te 4'lük oran uygulanarak denetimli serbestlikten yararlanacaklar. Orada bir de geçici madde var. Geçici madde 2016'ya kadar denetimli serbestlik süresi ve koşullu salıvermeyi koşullu salıverme 1/2, denetimli serbestlik 2 yıla çıkarılmıştı. Oradaki süre 2 yıldan 3 yıla çıkarılıyor. Orada da yine istisna olan suçlar var. Terör, cinsel suçlar, uyuşturucu ticareti, işte özel hayatın gizliliği, kadına şiddet, alt soy, üst soy, kardeşe karşı Yaralama suçları bunlar, casusluk, bu tür suçlar da istisna kapsamına alıyor.
Peki özellikle en çok merak edilen konulardan bir tanesi de bu geçici madde, Covid salgını nedeniyle getirilen madde. Bu nasıl uygulanacak? Yani muhtemelen Cuma'ya kadar, bu önümüzdeki hafta Cuma'ya kadar yasanın yürürlüğe girmesi bekleniyor. Bu ihtimalinde Cuma günü tahliyeler başlayacak mı? Ne söyleyeceksiniz? Nasıl uygulanacak?
Şimdi Covid salgın nedeniyle geçici maddeyle açık cezaevlerinde bulunan tüm hükümlüler bakımından, hükümlü ve tutuklular bakımından bir izin müessesesi getiriliyor. 30 Mayıs tarihine kadar izinli sayılacaklar. Eğer Sağlık Bakanlığı'nın görüşü bu salgının devam ettiği yönünde ise Adalet Bakanlığı bu süreyi 2 ay daha uzatabilecek. Bu süreyi 2 kere uzatabilecek. Yani 2 kere 2 ay arayla uzatabilecek.
6 aylık bir süre.
Evet. Burada açık cezaevinden çıkan hükümlü ya da tutuklular izinli sayılacaklar. Hükümlüler izinli sayılacak. Ve bu izin miktarı şeyden düşecek.
Tutukluluk süresinden.
Yani infaz durmuyor, infaz devam ediyormuş gibi cezasından düşecek. Burada Adalet Bakanlığı'nın uzatma yetkisi kullanılacak inşallah, öyle bir durum olmaz. Salgın tehlikesi de ortadan kalkar da hem cezaevlerimizdeki risk ortadan kalkmış olur, hem ülkemizdeki temennimiz de bu.
Yani evde cezasını çekmiş olacak.
Evde değil. Evde değil, izinli sayılacak. Açık cezaevlerinden zaten hükümlüler izinli olarak belli süreler ayrılabiliyor. Ve o izin süresi içerisinde normal hayatına devam ediyor. Aynı şekilde burada da bu izin süresi biraz daha uzatılmış oluyor. Konutta değil, yani konutta infaz ayrı. Konutta infazla ilgili düzenlemeler de var. O düzenlemeler farklı. Bu Covid salgın nedeniyle tüm hükümlüler bakımından açık cezaevlerinde bulunan ya da kapalıdan açık cezaevine çıkma hakkı kazanan, bu süre içerisinde kapalıdan açık cezaevine çıkma hakkı kazananlar da olabilir. Bunlar da bu düzenlemeden yararlanacak ve izinde geçirecekler bu süreyi. İzinde geçirdikleri sürede infazdan sayılacak.
Peki kadınlar, yaşlılar, onlar için de düzenleme var teklifte, onlar ne getiriyor?
Şimdi özel infaz usulleri var. Geceleyin infaz var, hafta sonu infaz var. Kasten işlenen suçlarda 1,5 yıla kadar geceleyin ya da hafta sonu infaz imkanı getiriliyor. Hem işini aksatmasın ama 1,5 yıllık bir cezası var. Bunun cezasını da cezaevinde geceleri ya da hafta sonları çekebilsin.